Arkadaşlar merhaba. 27 Aralık Cuma ABD Gulfstream Park'tayız. 9 koşuluk bir program var. 20.20'de başlıyor. Birinci altılı ganyan ilk ayağı 20.20'de bir maiden satış koşusuyla 2 yaşlı İngilizlere mahsus 1500 çimde bir koşu. Zor bir koşu. 25 binlik bir maiden satış koşusu, 30.500 dolar toplam ikramiyesi var. Bir numaralı Dreams of My Father'la başlayacağız. Jose Morales'la start alacak olan, kariyerin iki startında bir altıncı, bir de dördüncü olmuş, favori olduğu son startında nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. 9 numaralı Sponge Time Rajiv Marak'la start alacak. Son startında bir üçüncülüğü var. Bugün koşuyla aynı değerde bir koşuda. 10 numaralı Change at Jamaica üst grup koşudan bu koşuya geliyor. Emisael Jaramillo ile start alacak. 4 numaralı Chill the J Irad Ortiz Jr. ile kariyerinin ilk startına çıkıyor. 2 numaralı Salto Angel iyi dişledikten sonraki ilk startı War of Will yavrusu Edgar Zayas'la. Biraz fazla isim yazmakta fayda var burada. 11 numaralı Ojin Edgar Perez'le. Bu da üst grup koşulardan geliyor buraya. 6 numaralı Molly's Moon Michael Vasquez'le ve 5 numaralı Attestation Luis Saez'le koşuda önereceğim isimler. İkinci koşu bir satış koşusu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1700 Tapeta'da start alacak. Koşu 17.500'lük bir satış koşusu, 28.000 dolar toplam ikramiyesi var. 4 numaralı Okani Life'la başlayacağız. Son startında bir ikinciliği var. 1670 Tapeta'da Irad Ortiz Jr.'la yanılmıyorsam ilk startı. 7 numaralı Steeler Mischief aynı koşuda üçüncü olan bir isim. İki önceki startında yine bir ikinciliği var. Burun farkıyla ancak protesto sonucu üçüncülüğe atılmış. Ondan önce de 1600 şimdi yine bir ikincilik elde etmiş. 5 numaralı Frank's Mimi Jesus Rios'la start alacak olan bir isim. Son 3 startında önceki bu boyun farkıyla olmak üzere iki tane ikincilik elde etmiş. 1670 Tapeta ve 1600 kumdaki koşularında. Bütçeniz müsaitse 2 numaralı Fableman Jorge Ruiz ile yazılabilir. Son iki startında ikincilikler elde etmiş olan bir isim 1600-1500 çim pistte. Üçüncü koşu bir maiden satış koşusu. Üç yukarı dişi İngilizlere mahsus 1200 kumda start alacak. 12.500'lük bir maiden satış koşusu. 25.000 dolar toplam ikramiyesi var. Burada da Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan 2 numaralı Shiloh koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Bu sene başlarında ikincilikler ve üçüncülükler elde etmiş. Son startında da bir ikinciliği var. 1400 kumda bu seneki ikincilikleri ve üçüncülükleri de 1600 ve 1400 kum pistteki koşularında bugün bu grupta öne çıkıyor. Biraz ben de tek olarak öneriyorum. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı 3 yukarı İngilizlere mahsus 1000 metre tapeta pistte start alacak.
Koşu 5000'lik bir satış koşusu, 37 bin dolar toplam ikramiyesi var. 5 numaralı Last American Exit ile başlayacağız. Luis Saez'de start alıyor. Son startında bir ikinciliği var. Woodbine'dan gelen bir isim. 7 numaralı 3-0 Jorge Ruiz de start alacak. Favori olduğu son startında bir ikincilik elde etmiş 1100 tapeta'da. 8 numaralı Turn Up the Trees Joseph Trejos'da start alacak. Favori olduğu son startını yaklaşık 6 boy farkla 1100 tapeta'da 1.03.46 ile kazanmış bir isim. Ve 6 numaralı Jolly Boss önceki startındaki satış koşusunu 1100 çimde 1.02.90'la kazanmış. 4 numaralı Maxwell Esquire Irad Ortiz Jr. ile kariyerinin ilk startını alacak yanılmıyorsam. Ve 1 numaralı Loyal Louis Tyler Gaffalione ile bu koşuda şans verdiğim isimler. Beşinci koşu bir maiden satış koşusu, 2 yaşlı İngilizlere mahsus 1100 tapeta'da start alacak. Koşu 17.500'lük bir maiden satış koşusu. 5 numaralı Cafe at KJS ile başlayacağız. Jose Morales'la start alıyor. Son startında benzer bir koşuda ikinciliği var. 1100 tapeta'da. 3 numaralı Blazing Hot Lionel Reyes'e start alacak. Kariyerin iki startında da ikinci olmuş. Son startı baş farkıyla 1100 ve 1400 kumdaki bu koşuları. 2 numaralı Tonight Irad Ortiz Jr.'la bu koşuda şans verdi. Diğer bir isim ve 1 numaralı Tycoon Moon Luis Saez'le yazılabilir bu ayakta. Geldik 6. koşuya. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1600 şimdi bir satış koşusu. 35 bin dolarlık bir satış koşusu, 41 bin dolar toplam ikramiyesi var. Bir numaralı Little Marta ile başlayacağız. Önceki starttaki maiden koşuyu bir boy farkla 1200 Tapeta'da 1.10.34'te kazanıyor. Son startında da bir ikinciliği var. Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. Bugün 4 numaralı Ceci Ali Rajiv Marak'la start alacak. İki önceki starttaki maiden koşuyu kazanıyor. 1200 çimde 1.11.09. Son startında bir ikinciliği var. 35 binlik satış koşusunda 1700 çimde. 2 numaralı Miss Step Dress Edgar Zayas'la, o da önceki startındaki maiden koşu aynı jokeyle 6 boy farkla 1700 çimde 1.42.71 ile kazanmış. Ve 3 numaralı Crimson Louis Saez'le bu koşuda şans verdiğim son isim.
7. koşu bir maiden koşu, yine 2 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1700 kumda start alacak. Burada da 4 numaralı Derry Girl Aldo Gaffalone ile tek olur gibi gözüküyor bu grupta. Koşu 65 binlik bir maiden koşu. 4 numaralı Derry Girl kariyerinin 5 startında 2 tane ikincilik elde etmiş bir isim. Bugün bu grupta bu koşuyu kazanmaya en yakın isim. Üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Son startı 120 binlik maiden koşu. 8. koşu 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1100 tapeta'da bir satış koşusu. 25 binlik bir satış koşusu, 37 bin dolar toplam ikramiyesi var. Burada da 7 numaralı Poema ile başlayacağız. Üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Edgar Perez de start alacak bugün. 8 numaralı Nana's Corn Muffin Luca Panici ile start alıyor. Son iki startında üçüncülükler elde etmiş bir isim. 5 numaralı Royal Blue Irad Ortiz Jr. ile son startında bir üçüncülüğü var. 6 numaralı Beach Party Bingo Micah Husbands'la son 3 startında tabelada yer bulmuş bir isim ve 1 numaralı On the Payroll Luis Saez'le üst grup koçlardan bu koşuya gelen bir isim. Bu ayaktaki son önereceğim isim. Geldik 9. ve son koşuya. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1700 çimde şartlı koşu. Şu 44 bin dolarlık bir şartlı koşu. 7 numaralı Silver Moonlight'la başlayacağız. Son iki startındaki maiden koşuyu 1700 çimde 1.40.49'da, 1600 çimdeki satış koşusunda son startında favori oldu. 1.33.48'de kazanmış bir isim. 8 numaralı Suprenant Coca Luis Saez'le start alacak. Son startta 50 binlik bir satış koşusunda ikinciliği var. Boyun farkıyla 1700 çimde. 5 numaralı Saras Dream son 4 startını kazanan bir isim. Edwin Gonzalez de kazanmış. Bugün de aynı jockey ile start alıyor. Kazandığı koşular 1700 tapeta maiden koşu 5 boy farklı favori oldu. 1.44.47. Daha sonra bir satış koşusunu 1670 metre çim pistten kuma alınan yarışı 1.41.44. 1600 çimdeki önceki starttaki şartlı koşuyu 1.36.46 ve favori olduğu son startındaki satış koşusunda yarım boy farkla 1670 tapeta'da 1.41.49'da kazanmış. Bütçeniz müsaitse 6 numaralı Fantasy Performer ilave edilebilir bu ayakta. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk ayak 1 numaralı Dreams of My Father, 9 numaralı Sponge Time, 10 numaralı Change at Jamaica, 4 numaralı Chill the J, 2 numaralı Salto Angel, 11 numaralı Ojin, 6 numaralı Moonless Moon ve 5 numaralı Attestation Luis Saez'de bu koşuda önereceğim isimler. İkinci ayak 4 numaralı Okona Life, 7 numaralı Steeler Mischief, 5 numaralı Frank's Mimi ve 2 numaralı Fabelman. Üçüncü koşuda 2 numaralı Shiloh tek olur gibi gözüküyor.
Dördüncü koşu ikinci altının ilk ayağı 21.55'te start alacak. 5 numaralı Last American Exit, 7 numaralı 30, 8 numaralı Turn Up the Trees, 6 numaralı Jolly Boss, 4 numaralı Maxwell Esquire ve 1 numaralı Loyal Louis. Beşinci koşu 5 numaralı Cafe at KJ's, 3 numaralı Blazing Hot, 2 numaralı Tonight ve 1 numaralı Tycoon Mogul. Altıncı koşu 1 numaralı Little Martha, 4 numaralı Ceci Ellie, 2 numaralı Little Miss Top Dress, 3 numaralı Crimson. 7. koşuda 4 numaralı Derry Girl, Tyler Gaffalione ile tek olacağını düşündüğüm isim. 8. koşu 7 numaralı Poema, 8 numaralı Nana's Corn Muffin, 5 numaralı 1 numaralı On The Payroll, 5 numaralı Royal Blue, 6 numaralı Beach Party Bingo. Sürpriz beklediğim bir ayak burası. 2 numaralı Party Shaker, 4 numaralı Waterworld ve 3 numaralı Flirtini de yazılıp bu ayak kapatılabilir. Son koşuda da 7 numaralı Silver Moonlight, 8 numaralı Suprenant Coca, 5 numaralı Sarah Dream ve 6 numaralı Fantasy Performer. Burada şans verdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verirlerse sevinirim. Hepinize bol şanslar diliyorum.